Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Outlast Trials'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Sizlere bir önceki videoda söz verdiğim gibi X-Therapy oynuyoruz. Fakat X-Therapy'nin gene ortalarından bir oyun. Çünkü biz daha öncesinde gene oynadık biz bunu. Videoda da söylemiştim. Bu bir seri olarak yapılan bir video değil. Bu sadece kanal boş kalmasın diye yapılan bir video. Çok fazla konuştum. Aşırı konuştum. Bundan önce 5 tane kayıt aldım ve hepsi de çöp gibiydi. Lafı uzatmak istemiyorum arkadaşlar o yüzden. Çünkü her an yanlış bir şey söyleyebilirim. Arkadaşlar videoyu izlemeye devam edin. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.
Ananı satayım. Oğlum nasıl vurdu? Nasıl vurdu ya? Nasıl vurdu ya?
Ya bana koyayım. Şilesin konuşuyorsun burada. Tamam Berat dur dayan.
Peki kimde? Tamam saklan orada.
Ya görme. Ya görme koyayım. Ya görme ya.
Öldün o zaman.
Görme.
Ya nasıl ya?
Doldurayım Berat. Biraz dayan.
Ya benim ya. Evet benim tek.
Oğlum burada silahlar var lan. Alalım bunları işte.
Benim burada.
Tamam tamam gördüm hemen öndesin.
Ananı satayım. Öldüm ne? İkisi bir yana nasıl vurdu? Kaç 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 sen kaç.
Düştüm ben de.
Sen de mi düştün? Abi sen neden yerde yaşıyorsun? Ya hayır. 3 hafta içinde ya da sonra çıkacak işte.
Ya çok merak ettim var ya. Adrenalin, artık adrenalin istemiyorum. Neyse alayım bari.
Ha şırınga da buldum çok iyi. Ha, burada bir tane şişe var istiyorsun ha. Aldın mı sen?
Evet ben aşağı bile indim oğlum. Gel şuraya. Alıyorum ben. Tut tut tut. Az kalsın kafama geliyordum mal.
<laughs> Altında kaldın. <laughs>
Kalmadım az kalsın kalıyordum.
Aslında kaldın da bu bug'a uğradı yine.
Bu oyun niye bu kadar bug'lı lan? Şunu da alayım.
Ya normalde ezilmen lazımdı orada. Ben kırmaya hiç gerek yok bence. Var mı?
Bakayım. Var, dosya var içinde şu an. Dosyaları almıyor musun sen hiç?
Ya ne yapacağım dosyaları alıyorum da.
Oğlum oyununu bitir.
Oğlum direkt biri çıktı ya.
Aa ikizim.
Sana geliyor. Ben gittim orada.
Eğildim ben. Beni görmüyorlar.
Zaten arkamdan geliyor.
Ben de onun arkasındayım.
Gelme lan buraya. Gitti mi?
Yok. Gitti gitti. Yok şu anda.
E ya.
Ne oluyor oğlum? Pipini tuttum. Merhaba abi. Oğlum bak. Abi dedik, adam gibi davran. <laughs> Saklandığı yere bak.
Görmedi.
Saklandığı yere bak. Görmez harbiden ha.
Görmedi lan. Görmedi.
Ya abi. Ya abi ışınlanıyorlar bak bu adamlar. Sana yemin ediyorum bu adamlar ışınlanıyor.
La gelme buraya la.
Ya gördün değil mi? Ya senin tipini ne büyük bir tipin.
Abi nerede? Tuzak yoktu burada.
Ya yat aşağı soktuğumun oğlu.
Dur.
Sensin lan o.
La la la.
Ya mal Berat. Bastım adrenalini yemin ediyorum. Antidot bul bakalım şimdi bulabilirsen.
Vardı ama gitti.
Burada var, tamam.
Hey ananı satayım git artık. Daha ikisi de burada. Gelme.
Abicim burada da üçüncü yaratık var.
Ha gelmedi.
Polis geldi buraya. Abi bak bunlar ne hızlı geliyor. Bak bunlar hile diyorum. Işınlanıyor pardon. Berat senin onda olduğun tarafa doğru geliyor. Oh be. Şırınga var burada bir tane.
Yol neredeydi ya? Şurayı kırmamız mı lazım?
Şu tuzakların hepsini kapatıyorum ben. Koşarken rahat kapı açalım diye.
Burada kırılacak kapı vardı ama neresi orası?
Şurası değil mi? Bak burası.
Ha geldik galiba. Evet evet.
Ya evin. Kır çabuk, çabuk kır. Gelecekler çünkü şimdi. Duydular çünkü şey sesini. Buradan değil, buradan değil. Yavaş.
Oğlum biz tam ters yere mi gidiyoruz? Burası tam ters yer galiba. Oradan gitmeyeceğiz galiba. Oradan mı gideceğiz?
Kanka bakıyorum şu an işte.
Yok oradan değil, oradan değil. Bu demin yol ne güzel bulmuştuk ya.
Yok yok kanka buradan değil.
Orada şırınga var. Burası mı acaba?
Aha.
Ananı!
Ne oldu?
Ananı avradını yuh! Ya önümde çıktı ya, önümde çıktı. Dur şu araya giriyorum, şu araya giriyorum. Gel gel gel.
Ben de giriyorum.
Heyecanlandır benim. Hüş. Dur canım var bende. Dur şey yapayım, direkt bunu basıyorum gel. Ama sen de...
Anne! Oğlum ne çabuk geldi.
İyi lan bu.
Berat gel al şunu. Benzini. Antidot var.
Geldi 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 geldi.
Biz bir jeneratörü mü bulsak acaba?
Tamam. İşte onu arıyorum 2 saattir onu.
Sesi duydular.
Sen misin?
Hayır oğlum arkandayım ben.
Aha kopyan geldi. Ha vardı.
Aman soktu.
Şurada can var bu şeyin içinde.
Bende de var oğlum küçük can. Benim canım tamamen dolu.
Bende büyük ilaç da var da. Ha burası mı? Hadi lütfen.
Oğlum burası geldiğimiz yer lan. Burayı ben kırdım.
Oğlum exit diyor, exit diyor.
Aha evet evet, burası burası burası. Şurası. Dur benzin alayım ben.
Benzin alalım.
Nerede bırakmıştım ki?
Polis geliyor. Tamam, polis oradaysa her türlü burası zaten doğru cevap. Berat gelme. Berat gelme.
Gelmedim sağdan. Aha köpek var la burada.
Bak hırlıyor dedim ya ben sana, köpek bu işte.
Tamam.
Ama burada bu map'te hırlamıyor.
Benzin nerede bırakmıştık ki? Şurada bırakmıştım galiba.
Aha, sağda.
Burada reis burada. Evet şırınga var bende de. Oh! Yine önüme çıktı. Yine önüme çıktı.
Ya bir benzin bidonu taşımak bu kadar zor olmamalı. Görmedi beni.
Ben büyük ilaç içiyorum. Bak büyük ilaç değil miymiş bu? Allah kahretmesin.
Berat gel istiyorsan yani.
Biliyorum. Ben nerede? Ha, oradan dolaşıp gelmiş. Kapıya bak. Ha birini daha salıyorlar. Aldın mı benzini?
Benzin bende de.
Gitme gitme oraya gitme. Burada saklan. Dev burada.
Tamam dur.
Aha dirt o taraftan geliyor.
Dev burada.
Çok hızlı hareket ediyor bir anda ya.
Sersemletmeyi atacağım. Ve basacağım topu.
Şurada canı alayım ben. Vurma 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 vurma.
Yol neredendi oğlum?
Şuradan da bekle biliyorum ben. Bana ver istiyorsan. Dur şu canı alayım ben.
Al şunu.
Ama bekliyor işte orada.
Geliyor geliyor geliyor. Gel gel böyle gel böyle gel böyle gel. Al bunu. Aa orada duruyor.
Burada burada burada.
Al gel.
Kapat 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 kapıyı. Gel buradan.
Sersemletmem var.
Aha bulduk.
Baksana kendi kendine duyuyor bak.
Hayır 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 hayır.
Saklandım ben burada. Ya abi ikisi nereden görüyor beni?
Onanı satayım. Ha tuzağa da yakalamam. Çok iyi, ben ölebilirim.
Dur canım fullendi.
Kaçtım lan. Aa, kaçamadım. <laughs> Öleceğim ya. Öldüm lan.
Tamam şırıngam var.
Dur ben şu karanlık yere geçeyim mi? Aa, bitiriyor işimi. <laughs> Geçemeden bitirdim.
Lan kapı kapalı.
Lan niye vurdun? <laughs> Göte bak ya.
Saklandı. <laughs>
Ha, yine bitiriyor işimi. Kapının arkasına işimi bitiriyor ya. Şu an gördüğüm görseli görsem.
Oğlum baka bak.
Gördün mü?
Gördüm.
<laughs> Ölme sakın ölme.
Saklanıyorum kanka. O bir kere eline mahsus herhalde.
Yok oğlum hiç iyileşmedim ki. Ha dur şurada şey var.
Şu büyük pili alayım. Burada adrenalin var. Belki gel bir tane adrenalin vereyim sana.
Bende var adrenalin.
Bende iki tane vardı. Biri dursun sende. Benzin nerede?
Benzin yakında bir yerde.
Şu an aşırı heyecanlı.
Dur bitirelim lütfen ya. Ha benzin burada.
Nerede?
Bekle.
Aa, ikizin başında hemen. Berat gözünü seveyim.
Buradan da geçilmiyor ki. Buradan da geçilmiyor ki. Kapı kapalı. Biraz uğraştırmışlar ki.
Yani yolumuzun üstüne alacağız illa.
Dur dur şunu yapayım o zaman.
Hemen nasıl gördüğü gibi vuruyor.
Dur o zaman saklandım buraya. Adam sen bırak oraya kaç sen. Nasıl gördü? Nasıl gördü?
Kaç Berat kaç, durma.
Animasyona girdim. Hala vuruyor, hala vuruyor. 3 tane.
Şırıngan var da sende.
Ananı satayım buradaymış.
Şimdi ilaç çıkmaz ha karşıma.
Biz bundan bence F alacağız bitirsek bile. <laughs>
Yani ne alırsak alalım. Ya abi senin burada ne işin var?
Ha orada orada orada. Ha.
Senin burada ne işin var?
Karı çok iyi ya. Abi git ya. Bir git Allah'ın belası. Şimdi.
Abi adamlar oraya yaklaştırmıyor bizi, fark ettin mi?
Abi biz ne yapalım oraya? Ya bitirmeyelim oyunu, onu mu istiyorsunuz ne?
Ya bu oyun zor değil moruk. Bu oyun imkansız yani. Bunu bilerek böyle yapmışlar. Ya bunu böyle bilerek yapmadılarsa götümü s**ler yani.
Sen bilerek yapacaksın oğlum.
Baba adam inadına jeneratöre doğru gidiyor.
Ananı satayım. Oğlum bu ne hızlı koşuyor.
Veya önünde de adam var, dikkat et. Jeneratörün orada adam var.
Ha çok. Oha bütün tuzaklara bastım bütün. Ha, yok ki.
Ya bak. Ya abi bir anda geri dönüyor. Kendi kendine geri dönüyor. Vallahi oyun hatalı. Yok abi bu oyun hatalı.
Yeter ulan, döküyorum benzini. Döktüm benzini. Yapıyorum ha. Yaptım bir şeyi.
Ama soktum orada, baksın o anca. Yap hadi.
Hey Allah'ım. Hey Allah'ım. Ha. Yap orayı, ben saklanıyorum. Geldi arkamda.
Ya son bir tane çekeceğim.
Çık çık oradan, çık, bırak bırak.
Çektim.
Öldün ama. <laughs> Tamam. Ben dibindeyim direkt. Canlandırdım ama. Gittiklerini haber et.
Tamam.
Bitirmesin ama. Ben hala saklanıyorum.
Şu an gidiyor. Yok gitmiyor, pardon.
Ama git.
Burada gidiyor şu an. Ama burada bekle.
Geliyor oğlum.
Hayır çıkma sakın. Çıkma sakın. Ben sana çık deyince.
Tamam. Ya gözetlediğimde bile görüyorlar yani.
Bir gelecek. Aa gidiyor.
Tamam bekle. Geç.
Duruyor ama bekle. Bekle gitme. Şey çıkma. Çık. Çık çık.
Hadi bismillah, hadi bismillah.
Hadi.
Hadi.
Son bir tane çekeceğim ya.
Gel, canım da var. Şey, teçhizatım da var, gel.
Tamam sen teçhizat bas. Kaç tane basacağız?
Saklandım ben.
Tamam çalıştı.
Ha. Şimdi kaçma vakti işte.
Gel pencereden kaçalım. Pencereden gel. Gel.
Tamam, yavaş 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 yavaş. Orada ne var? Film mi var? Boş ver.
Taktım ben onu. Teçhizatım var benim bir tane.
Ha, birini salıyor. Oradan birini salıyorlar. Ama şey, antidot salan. Akıl sağlığı.
Tamam ya, problem değil o.
Tam önümde şu an. Taş attım.
Kaç.
Buradan buradan. Yok oradan.
Ya gene buradanmış, gel gel. Aa bura açılmış lan.
Aha.
Aha.
İşte bu.
İşte bu be. Aa şişko var, şişko var.
Oley. Geliyor arkana. Sakın ondan tek yeme. Hatta vurması.
Uzakta duralım da gelsin.
Ha. Ha.
Koş Berat. Girdim.
Ah, girdim.
Yes be, sonunda.
Ah. <laughs> Bu ne oğlum ya?
<laughs> Sonunda. Bu neydi ya?